16 Ekim 1992 akşamı 15 yaşındaki kızlarıyla Artvin'in Seyitler Köyü'nde yaşayan Hüseyin ve Asiye Korkmaz çiftini öldürdü. Anne ve baba aldıkları balta darbeleriyle öldürülmüştü. Kızları ise defalarca cinsel saldırıya uğradıktan sonra öldürülmüştü. Bir yıl sonra ilk cinayetin işlendiği köye birkaç kilometre uzaklıktaki Soğanlı köyünde Ziver Bildirici ve gelini Hayriye Bildirici sabah saatlerinde evlerinde ölü olarak bulundu. Adam kafasına aldığı keser darbesiyle öldürülmüştü. Kadın ise cinsel saldırı edildikten sonra aynı şekilde öldürülmüştü. Bölge halkı olayın aynı kişi tarafından yapıldığını düşünüyordu ve katili Baltacı adıyla anıyordu. İkinci cinayetten 3 ay sonra Şavşat'a bağlı Köprükaya köyünde yaşayan 60 yaşındaki Ahmet ve Abu Hayat Gümüş aynı şekilde öldürülmüş halde bulundular. Ancak bu olayda diğerlerinden farklı olarak katil evi alt üst etmişti. 4 ay sonra Sakımlı köyünde yalnız yaşayan 62 yaşındaki Hediye Sancaktaroğlu ahırda iş yaparken saldırıya uğradı. Kafasında ağır yara almış ve cinsel saldırıya uğramıştı. Saldırgan kurbanın öldüğünü düşünüp olay yerinden ayrıldı. Ancak yaşlı kadın kurtuldu. Bu olaydan 4 ay sonra bu kez Ardanuç Gümüşhane köyünde yaşayan 60 yaşındaki Osman ve Kevser Aksoy çifti öldürüldükten sonra evleri yakıldı. 4 ay sonra 70 yaşlarındaki Ahmet ve Ayşe Bayram çifti ve kısa bir süre sonra da 70 yaşındaki Hacer Kars öldürüldü. Katilin hiçbir izine rastlanmadı. Artvin merkeze birkaç kilometre uzaklıktaki Sakımlı köyünde oturan 58 yaşındaki Hediye İpek, boğazı tülbentle sıkılıp bayıldıktan sonra cinsel saldırıya uğradı. Saldırgan kadını öldü sanıp bırakmıştı. Kadın komşularından yardım istedikten sonra hastaneye kaldırıldı. Kurban kendisine saldıran kişiyi tanıyordu. Saldırgan komşusu Adnan Çolak'tı ve eşkalini en ince ayrıntısına kadar polise verdi. Polis aynı gün saldırganı yakaladı. Adnan Çolak evliydi ve 3 tane çocuğu vardı. Çolak'ın evinde gece yarısına doğru arama başlatıldı. Evde 3. kurbanın evinden alınmış telefon ve son olayda giyindiği giysiler bulundu. Artvin Ağır Ceza Mahkemesi'nde katilin yargılanmasına başlandı. Mahkemede neden yaşlı insanları öldürdüğü soruldu. Çolak şöyle söyledi: "Yaşlı insanları öldürüyorsam da bunlar zaten zamanlarını doldurmuş olanlar" dedi. "Onlar bizim yerimize fazladan yaşıyorlar. Belki de bizim kısmetimizi kapatıyorlar. Hem kendimi tatmin ediyordum hem de onları öldürerek toplumu rahatlatıyordum" ifadelerini kullandı. Duruşmada ilk cinayetini anlatırken soğukkanlıydı. Çobanlık yaptığım günlerde Korkmaz ailesinin evini gözlüyordum. Olay gecesi etrafta kimsenin olmadığına emin olduktan sonra evin üzerine ve bacaya taş atmaya başladım. İstediğim dışarı çıkmalarını sağlamaktı. Bu sırada çatı boşluğunda bulunan çabutlar gözüme çarptı. Onları ateşe verip evden dışarı çıkmalarını sağladım. Köyde yalnız yaşadığını bildiğim Hediye İpek'in evine gittiğimde onu öldürüp sonra da ırzına geçmekti amacım dedi. Kadının evde yalnız olduğuna emin olduktan sonra harekete geçtim.
Boğuşma sırasında seni tanıdım diye bağırdı ama sesimi çıkarmadım. Saçlarımı çekmek istedi ama bana engel olamadı. Atletimdeki küçük kan lekesinin bu sırada bulaştığını düşünüyorum. Çünkü kadının ağzından kan geldiğini gördüm. Kan gelince öleceğini düşündüm. Çolak yaşlı kadınlara cinsel saldırı etmesini 7-8 yaşlarındayken anne ve babasının cinsel ilişkiye girmelerini tanık olmasına bağladı. Mahkeme heyeti güvenlik nedeniyle davayı Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermeye karar verdi. Çolak'ın savunma avukatı Yakup Yürektürk, evde bulunan telefon dışında cinayetleri kanıtlayabileceği suç aletlerinin bulunamadığını öne sürdü. Ancak önemli bir ayrıntı bulunuyordu. Zanlı, ikinci cinayeti işlediği evden aldığı telefon hattına ait 2952 numarasını silmeyi unutmuştu. Eve telefonun nasıl geldiği konusunda ise zanlının eşi Suzan Çolak'ın ifadesi alındı. Evimizde telefon hattı yoktur. Eşim beyaz telefon makinesini bundan 6 ay önce Ramazan ayında getirdi eve. Artvin'den satın aldığını söyledi ama neden satın aldığını söylemedi. Çolak yargılama sırasında cinayet işlemesine neden olarak 11 yaşına kadar anne ve babasıyla aynı yatakta uyumasını gösterdi. Çocukken amcasının oğlunun cinsel saldırısına uğramıştı ve menenjit geçirmişti. İçki içtiğinde kendisine hakim olamıyordu. Çolak savcılığa mahkeme heyetine defalarca mektup yazdı. Yargılanmayı beklerken Artvin Cumhuriyet Başsavcılığına yazdığı mektup tam 7 sayfaydı ve mektubun adı İtiraz Dilekçesiydi. Temmuz 1995 tarihli bu mektubunda suçsuz olduğunu, iftira atıldığını ve cinayetleri kendisinin işlemediğini söyledi. Bu mektuptan 3 gün sonra kaleme aldığı mektupta suçunu itiraf etti. Ancak cinayetler sırasında yanında iki arkadaşının da bulunduğunu öne sürdü. Savcılığın yaptığı araştırma sonucunda suç ortağı olmakla suçlananlardan birinin söz konusu tarihlerde askerde olduğu ortaya çıktı. Adnan Çolak'ın cinayetlerinde nasıl parmak izi bırakmadığı da bu mektupta anlaşıldı. Yaptığım olaylarda siyah deri eldiven kullanıyordum dedi. Ve ardından yargılama 5 yıl sürdü. Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi 25 yaşında cinayet işlemeye başlayan Adnan Çolak'ı tanıklar, teşhisler ve deliller ışığında 6 kez idam, 2 kez 21 yıllık ağır hapis cezasına çarptırdı. Medyanın Rahşan Affı olarak adlandırdığı şartlı salıverme yasası kapsamında 28 Mayıs 2005 tarihinde serbest bırakıldı. Peki sizler Adnan Çolak hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.